Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba, Burhan Dinçerler'in oğlu olan Mehmet Dinçerler'in şarkıcı Hadise ile görüntülendiği iddia edildi. Gündemde yer alan haberin ardından iş insanı daha önce ismi Asena Atalay ile anılan Dinçerler, 2017 yılında Hande Erçel ile beraberlik yaşamıştı. Peki Mehmet Dinçerler kimdir? Mehmet Dinçerler aslen Gaziantep'li Mehmet Dinçerler 30 yaşında ve Oğlak Burcu'dur. 1988 yılında dünyaya gelen Mehmet Dinçerler, ünlü kahve markasının Türkiye CEO'sudur. İş dünyasının en başarılı isimleri arasında gösterilen Mehmet Dinçerler, Türkiye'de öncü konumunda. Türkiye'de Hacı Said'in ikinci kuşak ismi olan Mehmet Dinçerler, Hacı Said Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Dinçerler'in oğludur. Baklavada tanınmış bir marka olan Hacı Said'in kurucusu Burhan Dinçerler, Türkiye'de yıllar önce yok olmaya yüz tutan kahve zincirini alıp yeniden canlandıran Mehmet Dinçerler, kısa süre içinde 65 şubeyle markayı yeniden piyasada tutmayı başarmıştır. Instagram hesabını sık kullanan isimlerden biri olan Mehmet Dinçerler'in adı daha önce Asena Atalay ile anılmıştı. Mehmet Dinçerler'in Hadise ile beraber olduğu iddia edildi. İlerleyen günlerde daha doğrusu belli olur. Videomuz bu kadardı, bir sonraki videoda görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın dostlar.